Haydi bakalım arkadaşlar, ilk sorudan başlayalım. Evet, ne diyor? Ahmet ile Deniz aralarında sırasıyla birer tane pozitif tam sayı söyledikleri bir sayı oyunu oynuyorlar. Oyuncunun söylediği sayı kadar puan kendisine, söylediği sayının kendisi hariç pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı kadar puan rakibine yazılıyor. Evet, burada arkadaşlar soruları konsantre olarak okuyalım. Her cümlede ne dediğini kesinlikle kafamıza kazıyalım. Yoksa soruları anlayamayız çözerken. Evet, toplam puanı fazla olan oyuncu oyunu kazanıyor. Ahmet on, Deniz on iki sayılarını söylemiş olsunlar. Bakın güzelce de örnekle anlatmış bize ne demek istediklerini. Şimdi Ahmet on sayısını söylediği için on puan kendisine yazılıyor. Ee, onun pozitif bölenleri de nedir? bir çarpı on, iki çarpı beş, üç yok, dört yok, beş zaten burada var. O yüzden burada dururum. Ee, diyor ki kendisi hariç kalanların toplamı. beş, iki daha yedi, bir daha sekiz. Gördüğünüz gibi Deniz de sekiz puan alıyor. Şimdi Deniz on iki sayısını söylüyor. Deniz on iki sayısını söylediği için on iki puan alıyor. Peki Ahmet kaç puan alacak bu on iki, Deniz on ikiyi söylediği için? Şöyle on ikiyi çarpanlarına ayırıyorum. bir çarpı on iki, iki çarpı altı, üç çarpı dört. dört yazmıyorum çünkü zaten burada var. Evet. E, kendisi hariç dediği için altı, dört daha on, on üç, on beş, on altı. Gördüğünüz gibi Ahmet de Deniz on iki dediği için Ahmet on altı puan alıyor. Şimdi sorumuza gelelim. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Ee, burada buna göre Ahmet'in on dört sayısını söylediği. Şimdi ben Ahmet ve Deniz olarak ikiye ayırıyorum. Ahmet on dört sayısını söylediği için on dört puanı Ahmet alıyor. Peki Deniz kaç alacak? Evet. E, bir çarpı on dört, on dördün çarpanlarını buluyorum. iki çarpı yedi. Evet, üç yok, dört yok, beş yok, altı yok, yedi zaten var. Ee, o yüzden duruyorum. on dört hariç geri kalanları toplayacağım. yedi, iki daha dokuz, bir daha on. De, Ahmet on dört dediği için Deniz on puan alacaktır. Şimdi e, hangisini diyor? Deniz aşağıdaki sayılardan hangisini söylerse oyunu kazanır. Evet, şimdi on sekizi deneyebiliriz. yirmiyi deneyebiliriz. Ben yirmi beşi denemek istiyorum. Evet. Deniz yirmi beş sayısını söylerse yirmi beş puan alacaktır. Ahmet ise yirmi beşin pozitif bölenlerinin sayısı kadar puan alacaktır. Şimdi e, ne diyeceğiz? bir çarpı yirmi beş, beş çarpı beş. Çarpanları bunlardır. yirmi beşi elerim. beşlerden birini alırım. beş, bir daha altı. Ahmet de burada altı puan alacaktır. Şimdi bunları topladığım zaman topladığım zaman Ahmet e, yirmi puan alıyor. Deniz otuz beş puan alıyor. Evet, gördüğünüz gibi Deniz yirmi beş derse oyunu kazanabiliyor. Cevabımız bu yüzden Ceyhan oluyor. İkinci soruyu da çözelim. Yarıçapının uzunluğu R olan bir çemberin çevresi iki pi R'dir biliyoruz. Bir çemberin çevresinin iki pi R, alanının pi R kare olduğunu biliyoruz. Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor ve tekerleklerin merkezlerinin yere olan uzaklıkları otuz santim ile kırk santim olan iki farklı bisikleti beğeniyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekerleklerin yarıçapını bize kırk ve otuz olarak vermiş. Bu iki bisikleti aynı mesafede sürerek deneyen Mehmet her iki bisikletin de tekerleklerinin tam tur atarak mesafeyi tamamladığını görüyor.
Evet, buna göre Mehmet'in bisikletleri denediği mesafe en az kaç santimetredir? Arkadaşlar bunlar sürekli ne yapacaklar? Bir tur atacaklar. Sonra bir tur daha atacaklar. Sonra bir tur daha atacaklar. Bu şekilde devam edecekler. Ne yapıyorum dikkat edin. Bunun çevresi kadar sürekli, çevresi kadar sürekli bir santimetre ilerliyorum. Evet. Ne diyeceğiz şimdi çevresine? Bu kırk olduğu için yarıçapı. Çevremizde iki pi r. Evet, pi'yi üç alınız demiş. iki çarpı pi yerine üç yazıyorum. Çarpı kırk yazıyorum. Yarıçapımı yazıyorum. Şimdi bunları çarpacağız. iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört. Yani iki yüz kırk santimetre. Bunun çevresi. Bakın arkadaşlar nasıl gidecek bu teker? Tam bir tur attığında iki yüz kırk santim gitmiş olacak. Tekrar bir tur attığında bir iki yüz kırk daha gitmiş olacak. Bu şekilde. Yani ben aslında burada ekok almış oluyorum diğeriyle beraber. Şimdi iki çarpı pi çarpı r dedik. Evet. Ne yazacağız bunların yerine? iki çarpı pi yerine gördüğünüz gibi üç yazıyorum. Çarpı r otuz yazıyorum. iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz. Yani yüz seksen santim bunun çevresi. Yani yüz seksen, bakın bir tur atacak yüz seksen santim gitmiş olacak. Bir tur daha atacak üç yüz altmış gitmiş olacak. Bir tur daha atacak işte beş yüz kırk gitmiş olacak. Bu şekilde. Şimdi ben iki yüz kırkın ve yüz seksenin o zaman neyini alacağım? Ekokunu alacağım. Dikkat ederseniz ben burada e, ikisinin de sonunun sıfır olması dolayısıyla ne yapabilirim? yirmi dört ve on sekizin e, ekokunu alabilirim. Daha sonra sonlarına sıfır ekleriz. Evet, şimdi bunları ikiye bölersem burada on iki, burada dokuz kalır. Ee, tekrar ikiye bölersem burada altı, burada dokuz kalır. Tekrar ikiye bölerim burada üç, burada dokuz kalır. üçe bölerim burada bir, burada üç kalır. Tekrar üçe bölerim burada bir kalır. Şimdi hesaplıyorum. üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz, on sekiz çarpı iki otuz altı, otuz altı çarpı iki yetmiş iki. Sondaki sıfırı getiriyorum buraya yapıştırıyorum ve cevabı yedi yüz yirmi buluyorum. Üçüncü soruyu çözelim. Bir çiftçi yaptırdığı toprak analizi sonucunda tarlasının ihtiyacı olan azot miktarını belirliyor. Bu ihtiyacı karşılamak için torbalar halinde satılan A ve B marka gübrelerinden birini tercih edecektir. Çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağın ihtiyacı olan azot miktarının tam karşılandığını görüyor. Daha az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunan çiftçi aldığı gübre için bin T L'den az ödüyor. Arkadaşlar bundan işte azot miktarını karşılamak için bakın bu yüz yirmi, bu yüzde yirmi, bu yüzde kırk dört. Yani bu çuvaldan daha fazla miktarda satın alması lazım. Aynı miktarda azotu elde edebilmesi için. Mantığı kafamızda kurgulayalım. Şimdi ben bir sayısal olarak şimdi burada yüzdelik miktarını vermiş. Ben tam değerini bulmak istiyorum. elli kilonun ne kadarı azottur? yüzde yirmisi. Bu şekilde yaptığımda beş kere iki on. on kilosu azotmuş arkadaşlar. elli kilonun on kilosu azotmuş. Burada da elli kilonun yüzde kırk dördü azotmuş. elli ile yüzü sadeleştiririm iki kalır. iki ile kırk dördü sadeleştiririm yirmi iki kalır.
Ee, evet, yirmi iki kilo azot varmış bu çuval içerisinde. Şimdi buna göre çiftçi diğer markayı tercih etseydi kaç T L fazla ödeme yapardı? Şimdi ben on kilo ve yirmi iki kilonun hani bir torba koydum on kilo, bir torba daha koydum yirmi kilo, bir torba daha koydum otuz kilo. Yani dikkat ederseniz onun katları şeklinde gidiyorum. Yani en küçük ortak katta yirmi iki ve onun en küçük ortak katında e, buluşmam lazım. Evet, on ve yirmi ikinin ekokunu alıyorum bu yüzden. ikiye bölersem burada beş kalır, burada on bir kalır. Ortak bölen kalmadığı için beş çarpı on bir elli beş, elli beş çarpı iki yüz on eder. Yani yüz on kilo toplam azot almam gerekiyor. Buradan yüz on kiloluk azot elde etmem için, yani yüz onu yakalayabilmem için e, bunu kaçla çarpmam gerekir? onu şurada on kiloyu kaçla çarpmam gerekir? on bir ile çarparsam on bir çarpı on yüz on eder. Yani bundan bu yetmiş kiloluktan toplamda on bir tane almam gerekir. on bir çarpı yetmiş yedi yüz yetmiş eder. yedi yüz yetmiş T L. Evet. Şimdi B gübresinden yirmi iki kiloluk azotu yüz on kiloluk azota getirebilmek için ne kadar almam gerekir? beş torba alsam yüz on kilo azot elde edebilirim. beş çarpı yirmi iki yüz on eder. Yani dolayısıyla ben bu torbadan beş tane almalıyım. beş çarpı yüz altmış sekiz yüz eder. Bana zaten bunlar arasındaki farkı soruyor. Çıkardığım zaman sekiz yüzden yedi yüz yetmiş çıkarsa otuz kalır. Yani eğer diğerinden alsaydı işte otuz kilo karı, şey otuz lira karı olacaktı. Bu şekilde. Aşağıda uzunluğu üç yüz altmış ile dört yüz santim arasında olan A B doğru parçası verilmiş. Bu doğru parçasının üzerine kenar uzunlukları beş santim ve yedi santimlik kareler birer kenara ortak olacak şekilde boşluk kalmadan ve doğru parçasından taşmadan yerleştiriliyor. Evet, beş beş gittiğimizde de yedi yedi gittiğimizde de bu sayıya ulaşabildiğimize göre beşin katlarının ve yedinin katlarının kesiştiği yer demek olan beş ve yedinin ekokunu almamız gerekiyor. beş ve yedi aralarında asal olduğu için ekokları çarpımlarıdır. beş kere yedi otuz beş bunların ekokları. Evet, ben bu otuz beş otuz beş nereye kadar gitmem gerekiyor? üç yüz altmış ile dört yüz arasına gitmem gerekiyor. Şimdi ben bunu on kere gitsem üç yüz elliye gelirim. Bir otuz beş daha ekleyeyim. Bakın on tane otuz beş gittim. üç yüz elliye geldim. Bir otuz beş daha eklersem üç yüz seksen beş olur. Bakın üç yüz altmış ile dört yüz arasında bir değer buldum. üç yüz seksen beş. Şimdi bu soruda artık şunu soruyor bakın. Buna göre aşağıdaki karelerden hangisi yeteri kadar kullanıp Yukarıdaki gibi yerleştirildiğinde doğru parçasında boşluk veya taşma olmaz. Yani yirmi beş yirmi beş gittiğinde üç yüz seksen beşi yakalayabilir misin? elli beş elli beş gittiğinde üç yüz seksen beşi yakalayabilir misin? Hangisinin katlarını alarak gittiğinde üç yüz seksen beşi yakalayabiliyorsan cevap odur. Burada arkadaşlar elli beşi denemek istiyorum. Diğerlerini deneyebilirsiniz. Ben elli beşi denemek istiyorum. Bulabilmek için tabii tek tek denemeniz gerekiyor. üç yüz seksen beş bölü elli beş şeklinde yapıyorum ben. Siz hepsini üç yüz seksen beş bölü yirmi beşi deneyeceksiniz. üç yüz seksen beş bölü yetmişi deneyeceksiniz. İşte şıklarda sırayla giderek. Bunu yedi kere deniyorum ben. yedi kere beş otuz beşin beşi e, elde var üç. yedi kere beş otuz beş, üç de elde otuz sekiz. Evet, gördüğünüz gibi yedi kere varmış. Yani elli beş aldığımda oluyormuş. Cevabım Bursa olur. Şimdi arkadaşlar diyor ki bu kolileri dikine koyarsak seksen seksen, yani her birini koyduğumda seksen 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 şeklinde gidecek. otuz yanlamasına koyduğumda da otuz otuz otuz, yani nedir? otuz altmış doksan yüz yirmi yüz elli şeklinde yukarıya doğru üst üste koyduğumuzda çıkacak. Şimdi bu işlem aşağıdaki kare dik prizma şeklindeki kolilerden hangisi ile de yapılabilir diyor. Yani ben bunu dikey de koysam yatay da koysam aynı bu tavanla taban arasına yerleştirebilirim diyor. Şimdi bakın şurada soruda diyor ki üç metreden az olan bu soğuk hava deposuna bu koliler yerleştiriyor. Şu mesafe üç metreden azmış. Şimdi seksen ve otuzun ekokunu alıyor, alıyorum. seksen, otuz. Evet, sıfırları görmezsek sekiz ile üç aralarında asal olduğu için sekiz kere üç yirmi dört, sıfırı koy yanına iki yüz kırk bunların ekokudur arkadaşlar. Ekok iki yüz kırk. Ee, yani bir iki yüz kırk daha koysam dört yüz seksen olacak. üç metreyi geçeceği için iki yüz kırkta kalıyorum. Evet. Burada bu kolilerden hangisini hem dikey koysam hem yatay koysam iki yüz kırka ulaşabiliyorum. Soru aslında bize bunu soruyor. doksan doksan gittiğimde doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş. Bakın iki yüz kırkı geçtim. iki yüz kırkı geçmemem gerekiyor. Dolayısıyla bu olamaz. Şuna baktığımda altmış altmış gittiğimde altı kere dört yirmi dört, iki yüz kırka ulaşabilirim. yüz yirmi yüz yirmi gittiğimde yine iki yüz kırka ulaşabilirim. Yani bu olabilir. Cevap Bursa. yüz seksen yüz seksen gittiğimde bakın bir yüz seksen daha koysam üç yüz altmış olacak. Bu olmaz. Ee, altmış altmış gittiğimde iki yüz kırkı yakalayabiliyorum ama kırk beş kırk beş gittiğimde yine iki yüz kırkı yakalamıyorum. Bu da olmaz bu yüzden. Cevabım Bursa olur. Ve altıncı soruya geldik arkadaşlar. Bir toplantı salonunda genişliği altmış santim olan koltuklar bir doğru boyunca aralarında yirmi beş santim boşluk bulunacak şekilde yerleştirilmiştir. İlk koltuk ile duvar arasında boşluk olmayıp son koltuk ile duvar arasında yirmi beş santim boşluk vardır. Yani arkadaşlar bakın, altmışar santim koltuklar, yirmi beş santimde boşluk, toplamda seksen beş seksen beş ilerliyor bu. Toplamda burada da bakın son koltuğun duvarla arasında yine boşluk varmış diyor. Burası da seksen beş olacaktır. Aynı şekilde İkinci kere de yapılıyor bakın. Bu salona daha fazla koltuk yerleştirmek için koltuklar bir doğru boyunca aralarında on beş santim boşluk bulunacak şekilde düzenlenmiştir. Bu düzenlenmede ilk koltuk ile arasında boşluk olmayıp son koltukla duvar arasında on beş santim boşluk. Aynı şekilde koltuk zaten altmış santimetre, on beş santim olacak. Boşluk on beş santim olacak şekilde ayarlanacak. Bu da ne olacaktır? yetmiş beş. Yani yetmiş beş yetmiş beş gideceğiz. Yine duvarın sonuna kadar yetmiş beş ile bitireceğiz. Burada bizden istenen seksen beş ile yetmiş beşin ekoku. Bakın yetmiş beş, yüz elli, iki yüz yirmi beş şeklinde gidecek. Aynı şekilde seksen beş seksen beş ilerleyecek. Buluştukları ilk noktayı bulmamız lazım. Ee, yetmiş beş ve seksen beşin <clears throat> ortak katı beşe bölerim. Burada on beş kalır. Burada on yedi kalır. Bakın aralarında asal olduğu için arkadaşlar on beş çarpı on yedi çarpı beş bunların ekokudur. Şimdi ben buraya kaç sandalye yerleştirdiğimi nasıl bulurum? seksen beşe böleyim önce. seksen beşe bölersem işte e, beş ile seksen beşi sadeleştirdiğimde on yedi kalır. Şurada on yedi ile on yediyi sadeleştirdiğimde demek ki burada on beş tane sandalye var. seksen beş seksen beş yerleştirdiğimde on beş sandalye yerleşiyormuş. Aynı şekilde ekoku on yedi çarpı on beş çarpı beşi bir de yetmiş beşe böleceğim. Kaç sandalye yerleştirdiğimi anlayabilmek için. İşte yetmiş beş ile on beşi sadeleştirirsem burada beş kalır. beş ile beşi sadeleştirirsem burada da on yedi sandalye yerleştiriliyormuş. Yani on beşer santim boşluk bıraktığımda on yedi sandalye, yirmi beşer santim boşluk bıraktığımda on beş sandalye yerleşiyormuş. on yedi eksi on beş eşittir iki eder. Yani iki. on beş santim boşluk bırakarak yaptığımda iki sandalye fazladan koyabiliyormuşum. Cevabım Bursa. Evet, yedinci soruya geldik arkadaşlar. Dikkat ederseniz hepsini aynı mantıkla çözüyoruz. EBOB EKOK sorularında e, soruların büyük olması sizi korkutmasın. Hepsinde iki tane sayı veriyor ve biz bu sayıların ya ekokunu ya EBOB'unu alarak bu soruları çözüyoruz. Sadece soruyu iyi anlamak önemli. Belediye görevlileri kaldırımlardaki dikdörtgenler prizması şeklindeki taşların arasında görme engellilere yön belirleyecek, yön belirlemede kolaylık sağlayacak üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklinde sarı renkli taşlar yerleştirmişlerdir. Uzunluğu otuz metreden az olan, yani otuz metre demek üç bin santimetre demek. Neden santimetreye çevirdim arkadaşlar? Çünkü santimetre cinsinden bana ölçü vermiş. Görseldeki gibi bölünmeden, üst üste gelmeden ve aralarında boşluk kalmadan yerleştirilmiştir. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde yerleştirilmiş sarı ve normal kaldırımlar, kaldırım taşları. Bu kaldırıma yerleştirilen üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı renkli taşların sayısı en çok kaç olabilir? Şimdi bakın arkadaşlar, ben kırk santim kırk santim gidiyorum. yetmiş santim yetmiş santim gidiyorum ve bunlar aynı yerde bitiyor. Demek ki bunların ortak birleşebildikleri bir noktaya gelmem lazım benim. Ortak birleştikleri nokta nedir? Ekoktur. Yani kırk ve yetmişin ekokunu almam gerekiyor. kırk Ve yetmişin ekokunu almam gerekiyor. Bakın arkadaşlar, ekoku alırken sıfırları görmeyin. dört ile yedi aralarında asal, aralarında asal olan sayıların ekoku çarpımlarıdır. yedi kere dört yirmi sekiz. Sıfırı da getir yapıştır. iki yüz seksende her ikisi de birleşir. Yani kırk kırk gittiğimde iki yüz sekseni görebiliyorum. yetmiş yetmiş gittiğimde de iki yüz sekseni görebiliyorum. Şimdi ben üç bin metreye kadar gideceğim. on tane iki yüz seksen gidersem bu iki bin sekiz yüz olur mu? Evet. iki bin sekiz yüzde iki yüz seksen eklersem üç bin seksen olur. üç bini geçer olmaz. iki bin sekiz yüzde duracağım. Şimdi bana kırk santimetrelik kaldırım taşlarının miktarını soruyor. Ben kırk kırk gittiğimde iki bin sekiz yüze yetişene kadar kaç tane kırk gitmiş olurum? Bunu bulabilmek için iki bin sekiz yüzü kırka bölerim. Sıfırlar gider. yirmi sekiz bölü dört yedidir arkadaşlar. Sıfırı da getiririm. Buraya koyarım. yetmiş. Yani cevabım şurada baktığım zaman yetmiş olacak. yetmiş tane sarı taş kullanırım. sekizinci soruya geldik. Merdivenlerin basamaklarının yüksekliği belli standartlara göre yapılmaktadır. Bu standartlara göre basamak yüksekliği on sekiz santimetreden fazla olmamalıdır. Aşağıda bu standartlara göre zeminden birinci duvarın üstüne ve birinci duvardan ikinci duvarın üstüne doğru yapılacak eş basamaklı oluşan merdivenler modellenmiştir. Modeldeki merdivenin basamaklarının yüksekliği santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre bu merdiven en az kaç basamaktan oluşmuştur? Şimdi en az basamak sayısı olması için şu uzunluğun en fazla olması gerekir. En fazla on sekize kadar gelebilir. Fakat ben on sekiz on sekiz gittiğimde acaba iki yüz onu ve üç yüzü yakalayabiliyor muyum? İşte bunu e, bulabilmek için üç yüzün ve iki yüz onun en büyük ortak bölenini alacağım öncelikle. Her ikisi ona bölünür. Burada otuz, burada yirmi bir kalır. Her ikisi üçe bölünür. Burada on, burada yedi kalır. Bakın ortak bölenleri kalmadı. on kere üç otuz. Şimdi otuz, bu, yani bunların her biri otuz olabilir anlamına geliyor ama ben on sekizi geçmemeliyim. Dolayısıyla ben otuzu da böleceğim. otuzun çarpanları iki çarpı on beş, işte üç çarpı on, beş çarpı altı. Fakat benim ne demiştim en başta? Burayı en büyük seçmem gerekiyor ki basamak sayısı en az olsun. Bakın burada en az basamak sayısı istemiş. Bunun en yüksek olması lazım. Burada da en büyük sayı on beş olduğu için bunları on beş on beş alıyorum. Şimdi e, burada şu basamak sayıları basamak sayıları buraya kadar devam ediyor. Dolayısıyla benim üç yüzü on beşe bölmem gerekiyor ki toplamda bütün basamak sayılarını bulayım. üç yüzü on beşe bölersem arkadaşlar otuzda on beş iki kere var. otuz çıkarırım. Bu sıfırı buraya atarım. yirmi. Cevabım Ceyhan olur.
Eylül Hanım kredi kartı için her hanesine bir rakam olan dört haneli bir şifre belirleyecektir. Bunun için soldan sağa doğru ilk haneye yazdığı rakamın karesini, bakın bir, iki, üç, dört. Buraya yazdığı sayının karesini ikinci haneye, bunun karesini buraya yazacak. İkinci haneye yazdığı rakamın karesini son iki haneye. Buranın karesi de şu iki haneyi verecekmiş bana. Evet, yazarak şifreyi oluşturuyor diyor. Eylül Hanım'ın oluşturduğu şifrenin son rakamı altı. Bakın arkadaşlar, buranın altı olmasını istiyor. Ve dikkat edin, iki haneli tam kare bir sayı olması lazım. Tam kare, yani bir şeyin karesi olan bir sayı ve sonu altı olmalı. Yani bu nedir? on altı dördün karesidir. otuz altı altının karesidir. Bakın ee, bir sonraki sonu altı olan tam kare sayı on dördün karesi olan yüz doksan altıdır. yüz doksan altı olamaz. Neden? Çünkü üç hane gerektirir yüz doksan altı. Ama bana son iki haneye bu hakkı vermiş. O yüzden ben ya on altıyı alacağım ya otuz altıyı alacağım. otuz altıyı alırsam otuz altı neyin karesidir? altının karesidir. altı kere altı otuz altı eder. Peki altı neyin karesidir? altı herhangi bir sayının karesi değildir. iki kere iki dört, üç kere üç dokuz. Yani bir tam kare sayı olmadığı için ben otuz altıyı alamıyorum arkadaşlar. Şimdi on altıyı deneyeyim. on altı. on altı neyin karesidir? dördün karesidir. dört kere dört on altı eder. Peki dört neyin karesidir? ikinin karesidir. iki kere iki dört eder. Yani ben bu şekilde şifremi oluşturabilirim. Peki ne diyor? Son rakamı altı olduğuna göre ilk rakamı kaçtır? İlk rakamı gördüğünüz gibi ikidir. Cevabım Bursa olur. Evet arkadaşlar, soruyu okuyoruz. birden yüze kadar bir kart verilmiş. Evet, Sera bu kartta ikinin pozitif tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu kareleri sarıya. Şimdi ben burada aşama aşama gidiyorum soruyu. Tamamen hepsini okumadan önce yapacağım. ikinin pozitif tam sayı kuvvetlerini sarıya boyayalım diyor da ben yan tarafa yazmayı tercih ediyorum. ikinin pozitif tam sayı kuvvetleri ikinin birinci kuvveti ikidir. ikinin ikinci kuvveti dört, üçüncü kuvveti sekiz, dördüncü kuvveti on altı, beşinci kuvveti otuz iki, altıncı kuvveti altmış dört, yedinci kuvveti yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz kartımız yüzlük olduğu için yüz yirmi sekizi yazmıyorum. Ee, üçün pozitif tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu kareleri maviye. Evet, mavi rengi alıyorum şuradan. üçün pozitif tam sayı kuvvetleri üç üzeri bir üç, üç üzeri iki dokuz, üç üzeri üç yirmi yedi, üç üzeri dört seksen bir, üç üzeri beş iki yüz kırk üç. Onu da yazmıyorum çünkü yüzü geçiyor. Tam kare sayıların yazılı olduğu kareleri de kırmızıya boyuyor. Şöyle bir kırmızıyı alalım ve tam kare sayıları yazalım. bir kere bir bir, iki kere iki dört, üç kere üç dokuz, dört kere dört on altı, beş kere beş yirmi beş, altı kere altı otuz altı, yedi kere yedi kırk dokuz, sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere dokuz seksen bir, on kere on yüz. Bunları da kırmızıyla yazdık. Sarı boyalı kareler kırmızıya boyandığında turuncu. Hadi bakalım bir de turuncu alalım şuradan. Bunu da biraz koyulaştıralım. Turuncu rengimizi.
Sarı boyalı kareler kırmızıya boyandığında turuncu. Sarıyla kırmızıya aynı anda boyananlar. Bakıyorum şurada dört aynı anda boyanmış. dördü yazıyorum. Turuncu. Evet, on altı yazıyorum. Çakışan sayıları yazıyorum. altmış dört şurada. Evet, sarıyla kırmızıyı boyadığımda altmış dört yine bir turuncu elde ediyorum. Sonra diyor ki mavi olanları da kırmızıya boyadığımızda mor renk elde ediliyormuş. Şimdi burada çakışanları alalım. dokuza dokuz, seksen bir, seksen bir. Gördüğümüz gibi iki tane sayı da mora dönüşüyor. Şimdi bana diyor ki buna göre son durumda turuncu ve mor renkli kare sayıları aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Gördüğünüz gibi mordan iki tane var. Mordan iki tane olacak. Şu iki seçenek. Turuncudan da üç tane sayı olacak. Cevabım o yüzden Ceyhan oluyor.